Uğur böceği, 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 Uğur böceği.
Paris Hükümdar adlı kötünün neredeyse tüm mucizeleri Uğur Böceği'nden çalmasının ardından büyük bir karmaşa içinde.
Ben hükümdarım. Eskisinden daha güçlüyüm. Dinleyin. Durmadan size saldırıyor olacağım. Ta ki biri bana Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin mucizelerini getirene kadar.
Bu tehditlere rağmen halk Uğur Böceği'ni desteklemeye devam ediyor. Hükümdar şimdilik kazanmış olabilir ama mucize için savaş daha yeni başladı.
Hawkmoth, Gölgemot ya da hükümdar. Adına ne dersen de kara kedinin ya da benim mucizemi çalamayacaksın.
Ve diğerlerinin her birini geri alana kadar savaşmaktan vazgeçmeyeceğiz.
Hı. Hı. Teşekkür ederim kara kedi.
Lafı bile olmaz.
Aşkım, koruyucunun sihirli mücevherleri kontrolüm altında. Zafer kazanmamıza ramak kaldı.
Hükümdar asla zafer kazanan olmayacak.
Şimdi Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin mucizeleri lazım bana. İkisini birleştireceğim ve seni bana geri getirecek olan sihirli dileği gerçekleştireceğim.
Lütfen tekrar düşün. Onu geri getirirsen yerine birini alması gerekir. Bu çok tehlikeli.
Sessizlik.
Biz sessiz kalmaya zorlanmayacağız.
Biz hükümdarın esirleri olmayacağız.
Siz benim esirim değilsiniz. Siz benim kölemsiniz. Ve ben de efendinizim. Beni anladınız mı sersem yaratıklar? Hmm. Natalie, Uğur Böceği sonunda hata yaptı. Risk alması işe yaradı.
Ne?
Neredeyse tüm mucizeler elimde ve aralarında zamanda yolculuk gücü veren evrim de var.
Gabriel, beni bekle. Eve döndüğüm zaman...
Geçmişte kaç defa Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin mucizelerini almanın eşiğinden döndüm. Geçmişe döndüğüm zaman hareketlerini önceden tahmin edeceğim ve zayıf olacakları anda mücevherlerini çalacağım. Ya da şöyle, en zayıf oldukları anda.
Hmm. Gabriel, başka bir çözüm olabilir. Ah.
Nur, Fluff, çift metamorfoz.
Hükümdarın mucizeleri nasıl çaldığını anladım.
Yorulmaya başladı. Şimdi tam zamanı.
Saat, tavşan mucizesini almalıyız.
Heh. O da neydi ya?
Kara kedicik, mini böcek.
Ha?
Bunnyx, oradan geçenler gerçekten biz miydik?
Evet, hayır, yani evet sizdiniz. Ama gelecekteki halleriniz eğer her şey iyi giderse.
Hükümdar yeni güçlerini kullanmakta hiç vakit kaybetmemiş.
Tabii ki buna tavşan mucizesiyle başladı. En güçlüsüyle.
Aynı zamanda en tehlikelisi. Biliyorsunuz, geçmişi değiştirmek bugün üzerinde ciddi sonuçlara sebep olabilir.
Ha! Tarihi yeniden yazma zamanı. Çukur. Büyüleyici.
Uğur böceği etkisiz halde ve savunmasız. Bu onun mucizesini almak için mükemmel bir fırsat. Keşke geri gidebilseydim. Ha dur biraz. En iyi kısmı da bu. Geri gidebilirim.
Onu hemen oradan almazsan başı büyük derde girecek. <laughs> Hey, neler olur?
Hak mı?
Birkaç yeni mucizem var ama evet benim. Merhaba Uğur böceği.
Hayır, hayır.
Orada senin Lady Wi-Fi'ye karşı ilk savaşına yolculuk yaptı.
Ama bu şekilde olmamıştı.
Ama eğer onu durdurmazsak bu şekilde olacak.
Onu hemen oradan almazsan başı büyük derde girecek. <laughs>
Uğur böceği, kara kedi. Beni nasıl zamanda takip ediyorsunuz? Tavşan mucizesini taşıyan benim.
Acemi. Zaman çok kanallı bir nehir gibidir. Çukurda hepsinin bir araya geldiği yerdir. Anlıyor musun? Tamam, bunu basitleştireyim. Çukur bir araba ve ikimizin de anahtarı var. Anladın mı?
Ve bizden çaldığın mucizeyi geri alacağız. Burada ve şimdi.
Bizi kurtar Uğur Böceği.
Hala koruyucuları olabilirsin Uğur böceği. Ama ben artık onların efendisiyim. Nur, Fluff, Pollen, Trix, Waze birleşin.
Ha?
Serap.
Ne? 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 Ondan çok fazla var.
Zehir.
Bunny.
Bunix!
Kalkan. Mükemmel.
Mucizesini alırsa onu zamanda takip edemeyiz.
Kedik Laser!
Ha?
Ne?
Bu defa siz kazanamayacaksınız. Ben daha güçlüyüm. Nur, Fluff, Pollen, Waze, Trix, Long birleşin.
Ha, şimdi öyle güçlü görünmüyorsun.
Görünüşe göre bu defa da yenilmek üzeresin.
Rüzgar ejderi.
Aha.
Hayır.
Aha. Yakala Lady'm. Sadece tavşan mucizesini taşıyan kişi bir zaman geçidi açabilir.
Hmm. Sen yap kedicik.
Zamanı kontrol etmemi mi istiyorsun?
Unutma, aramızda lafı olmaz.
Plagg! Fluff! Birleşin! <clears throat> Korkak bizi gafil avlamaya çalışıyor.
Neden bu bana oluyor?
Ah, ah.
Çukur.
Çabuk, geçit açıkken yetişelim.
Heh.
Ha, ha.
Nasıl olabilir? Sen çoktan gücünü kullandın.
Kullandım mı yoksa kullanacak mıyım? Görünüşe bakılırsa zaman mucizesi bildiğimiz zamandan etkilenmiyor. Bu gayet mantıklı değil mi?
Bu etkileyici.
Hı hı.
Onları yakalayacak, bizi lağımda yakalayacak.
Hadi kestirmeden gidelim. Gafil avlanan taraf o olacak.
Bu tarafa gideceğim, sen oradan git.
Pençeler içeri. Peki şimdi kim kimi kovalıyor?
Sence hangisi?
Ne?
Çukur!
Hey çabuk! Ha!
Ne? Yorulmaya başladı. Şimdi tam zamanı.
Saat, tavşan mucizesini almalıyız.
Ne? O da neydi ya?
Neredeyim ben?
Evet, güve, tavşan, tosbağa, arı, başka ne var bilmiyorum. Kayıp mı oldun?
Bitti artık, mucizeyi geri ver.
Nur, Fluff, Waze, Trix, Pollen, Long, Bark, birleşin.
Bir süre daha buradayız böcüşüm.
Onu geri alsanız bile her zaman bulacağım.
Aynı anda birden fazla mucize kullanmak çok tehlikeli. Aa, aa.
Şimdi biz onu yendik mi?
Öyle gibi görünüyor.
Ah.
İşte orada. Kutu.
Ah, ah.
Kutuyu almak zorundayız. Orada.
Üstad Fu?
Trix, Pollen, Long, ayrılın. Yakala.
Ha!
Kalkan.
Kalkanını yok et.
Ama kediklizmimi çoktan kullandım.
Ah!
Nuru, Bark, Waze, Fluff, birleşin. Çukur. O mucizeyi asla
Ah! Ah,
Ah!
alamayacaksınız.
hayır.
Ah!
Tavşan mucizesine köpeğin topuyla dokunduğu için aralarında sihirli bir bağ yarattı. Onu elinden alsak bile yine de bizden geri alabilecek.
Ama geri dönüşmesi gerekecek ve bağ da kopmuş olacak.
Evet ama nerede, ne zaman aynı anda tüm yer ve zamanları gözlemleyemeyiz. Yalnızca tek bir çözüm var. Şanslı tılsım.
Mini bir mucize kutusu mu?
Hükümdarı yenmek için bende de aynından vardı. O da Hawk moddu. Ama bunu şimdi ve burada nasıl kullanabiliriz?
Bunu çözeceksin. Her zaman çözersin. Acelen yok.
Hmm. Hmm. Tabii ki tavşan kedi çözümü bu. Ne burada olacak ne de şimdi.
Oh.
Ah, delirmiş gibi sürüyorsun.
Ah, kusura bakma, o şu an pek kendinde değil.
O günü hatırlıyorum. Onları yenmek çocuk oyuncağı olacak. Kıvamiler, neler oluyor? Bana cevap vermenizi emrediyorum.
Kıvamilerin yemeğe ihtiyacı var. Yemek yemezse güçten düşeriz. Senin güçlerin de zayıflar.
Biliyorum ama sizin için bir şeyim yok. Ben sizin efendinizim.
Eğer bizi yok edersen kendini de yok edeceksin.
Çukur. Tersine morfoz. Ya da şöyle, en zayıf oldukları anda.
Gabriel, başka bir çözüm olabilir. Ah. Gabriel?
Hemen bu işe yaramaz yaratıkları yemek bul.
Kutu, kutuyu almak zorundayız.
Üstad Fu, bize bir mucize lazım.
Adımı nereden biliyorsunuz? Size mücevherleri kim verdi?
Siz verdiniz.
Gelecekte tanışıp arkadaş olduk. Geçmişte yapılan hatalardan korkarak yaşıyorsunuz ama huzuru bulacaksınız.
Ha? Hmm. Hı hı. Size inanıyorum. İsimleriniz nedir?
Uğur Böceği.
Kara Tavşan.
Uğur Böceği, Kara Tavşan. Bu görevde yanınızda savaşması için güvenebileceğiniz bir dost seçin. Dikkatli seçin. Böyle güçler doğru amaçlara hizmet etmek için var. Asla, Asla yanlış kişilerin eline, eline geçmemeliler. Hı? Hı. Zamanın akışını bozmamak için görev biter bitmez onu bana geri getirmen gerekiyor.
Bize güvenebilirsin üstad.
Onu en kısa sürede geri alacaksın.
Hı.
Peki bana göstermen gereken o önemli şey neydi baba?
Şu an ya da burada değil. Hala mezun olduktan sonra mühendislik okumayı planlıyor musun?
Kesinlikle baba. Bilim beni heyecanlandırıyor.
Asıl önemlisi sevdiğin şeyi yapmaktır Alex. <laughs> Ve yaptığın şeyi sevmek.
Ve, yaptığın şeyi sevmek. Tıpkı senin yaptığın gibi.
Evet. Her gün buraya gelip bu tarihi hazinelerin arasında çalıştığım için mutluyum. Eski çağları doğrudan keşfetmek için her şeyimi verirdim. Sadece kalıntılar için değil.
Belki zaman makinesini bulan mucit ben olacağım. Ve seni o anları bizzat görmeye götüreceğim.
<laughs> Çok sevinirim.
Neden bana böyle bakıyorsun?
Seni hatırlamak için ve bu anı burada ve şimdi.
Uğur Böceği. Yani oldu mu Uğur Böceği? Sonunda ne kadar havalı olduğumu anladın mı?
İyi akşamlar Bay Kubdel. Kızınızdan büyük bir iyilik istiyorum. Umarım anlayış gösterirsiniz.
Hı.
Alex Kubdel, işte bu köpek mucizesi. Bu sana topun neye dokunursa onu geri getirme gücünü verecek.
Köpek mucizesi mi? Benim olayım zamanda yolculuk değil miydi?
Hükümdar tavşan mucizesini çaldı. Geri almak için yardımın gerek.
Ama kara kedi bir tavşan mı?
Ee, şey karmaşık bir durum.
Merhaba. Zaman mucizesini aldıktan sonra onu bana getirmeyeceksin. Hükümdar yenilene kadar korumak için takmaya devam etmen gerek.
Kalacak mı? O zaman...
Hemen bu zamana geri gelmen mümkün olmayacak.
Bunu biliyordun.
Hı? Ama nasıl?
Çünkü sen söyledin Alex. Seni merak etmemem için bana gittiğin bütün çağlardan bir bir yazdın.
Hmm.
Sen çok haklıydın baba. Sevdiğimiz şeyi yapmak harika bir şey.
Ve yaptığımız şeyi sevmek.
<laughs>
<laughs> Uğur Böceği ve Kara Kedi muhteşem. Yakında döneceğim baba.
Sadece şunu söylemelisin. Bark, ava çıkalım.
Hadi ava çıkalım. Bu kız artık hazır.
Ne? Ne?
Hmm.
Yakında görüşürüz tatlım.
Hı?
Merak etme, benim süper gücüm her şeyi düzeltecek. Şimdi topunla hükümdarın çaldığı tavşan mucizesine dokunman gerekiyor.
Sanırım hiçbir şey fark etmemesi gerek.
Ne?
Görev tamamlandı.
Sonra da en mükemmel yere gidelim ya da daha doğrusu mükemmel ana ve hükümdarı kendi oyununda yenelim.
Ve buna kandığından emin olmak için küçük bir hediye bırakacağız. İşte.
Ne?
Uğur böceğini yenebilirim. Bunu biliyorum. Mükemmel bir an mutlaka olmalı.
Tavşan mucizesini kullanmanın bir başka yolu var. Emily'nin hasarlı tavus kuşu mucizesini kullanmasından öncesindeki bir ana gidebilirsin. Karını kurtarabilirsin Gabriel.
Ha?
Bu sihirli tılsımı nasıl tamir edeceğinin bilgisini taşıyor. Böylece Emily bir daha onu kullanıp hastalanmayacak. Tek yapman gereken kendini buna yönlendirmek. Doğru seçimi yap. Henüz çok geç değil.
Bunu ben nasıl düşünemedim? Teşekkür ederim Natalie. Nuru, Fluff, Bark, üçlü morfoz.
Bu senin için. Hazır olduğundan emin misin?
Evet. Uh. <laughs> Ah.
Emily. Hmm. Uğur böceği. Beni yeniden kandırmaya mı çalışıyorsun? Bu kutuyu daha önce görmüştüm. Hayır, yok yok, bu o değil. Evet evet hatırladım. Ne zaman olduğunu biliyorum.
Bu bir işaret Hawkmoth.
Geleceğimi yok etmene izin vermeyeceğim Uğur Böceği. Hmm. Çabucak döneceğim aşkım, söz veriyorum.
Evet Alex, şimdi.
Ha, ne?
Getir. Bark, Fluff, birleşin.
Getir.
Çukur.
Hayır, bu olamaz.
Ah, ama olabilir. Kaybettin.
Her zamanki gibi.
Mucize Uğur Böceği.
Her şeyi düzelteceğini biliyordum.
Şimdi yakira öcük namaz mirede rükkeşet. Az önce tersten mi konuştum ben?
Evet, zamanın akışıyla uğraştığın zaman böyle olur. Seni yine görmek güzel koca kulaklı. Fluff, saat yönünde. Hmm. Küçük ben, başaracağını biliyordum.
Hı? Hmm. Artık vakti geldi.
<laughs> Uzun bir yolculuğa hazır mısın koca kulak?
Aa, şu an ciddi bir dejavu yaşıyorum değil mi?
Fluff, saat yönünde. Gördün mü? Artık en az sizin kadar havalıyım.
Çak bakalım.
Sizden son bir iyilik isteyeceğim kızlar.
Onu kısa sürede geri alacaksın.
Sözümde durdum. Bir saniyeden daha kısa sürdü.
<laughs> Beni burada bırakarak hata ettin Uğur Böceği. Çünkü gelecek geçmişte yaşayanlara aittir. Tavşan mucizesine ihtiyacım yok. Yaşadığımız her şeyi tekrar yaşayacağım ve mucizemin sayesinde seni yeneceğim.
Üzgünüm Motçuk. Bu sefer de olmadı.
Hayır!
Aynı zamanda en tehlikelisi. Geçmişi değiştirmek bugün üzerinde ciddi sonuçlara sebep olabilir. Beni takip edin.
Yeni bir mağlubiyet için tam vaktinde hükümdar.
Benden bir daha asla bir mucize alamayacaksınız. Zaman ikiniz için de azalıyor. Nuru, Bark, Long birleşin. Rüzgar ejderi.
Hayır, yine mi? Aa!
Mucizelerden birini ondan alma şansımız vardı.
Peki ama bedeli ne?
Hepsini geri alacağız Lady. Ve hükümdarı temelli yendiğimiz zaman Alex geri dönebilecek.
Her şeyi değiştirebilirim. Emily aşkım, beni affedebilecek misin?
Gabriel. İşe yaradı mı?
Hayır, Uğur Böceği beni kandırdı. O, o zaman mucizesini benden çaldı. Yardım etmen gerek. Yeni bir plan yarat. Bu Uğur Böceği'nin yanında kalmamalı.
Zaman mucizesi elindeydi. Emily'yi kurtarmayı seçebilirdin Gabriel. <laughs> Ama sen onun yerine Uğur Böceği ve Kara Kedi olan saplantını seçtin. Sen delisin Gabriel.
Bu benim suçum değil, Uğur Böceği yüzünden.
Yardımımı hak etmiyorsun. Kimsenin yardımını hak etmiyorsun.
Hmm. Natalie, her şey yolunda mı?
Evet, yerime geçmeme yardım et Lila.
Uğur Böceği!